Sternum ve kostaları inceleyeceğiz. Sternum üç bölümden oluşmaktadır. Üstteki bölüm manubrium sterni adını almaktadır. Ortadaki şu büyük kısım corpus sterni adını almaktadır. Şu altta uzanan kısım ise processus xiphoideus adını almaktadır. Manubrium sterni'ye baktığımızda incisura clavicularis'ler bulunmakta, incisura jugularis bulunmakta. Şurada ise incisura costalis'ler bulunmakta. Şurada manubrium sterni ile corpus sterni'nin eklemleşme yerinde bir açılanma bulunmakta ve bu, buna angulus sterni adını vermekteyiz. Corpus sterni'nin her iki yanında baktığımızda incisura costalis'ler bulunmakta. Corpus sterni'nin en altında processus xiphoideus uzanmaktadır. Daha sonra kostaları inceleyelim. Öncelikle şu kıkırdak kostalara cartilago costalis adını vermekteyiz. birden yediye kadar olan şu kostalara costa vera adını vermekteyiz. Bunların özelliği kendilerinin doğrudan e, cartilago costalisleriyle sternuma tutunmaları. Şurada sekiz, dokuz ve onuncu kostaları görmekteyiz. Bunlara costa superior adını vermekteyiz. Bunların özelliği ise kendileri doğrudan sternuma tutunamıyorlar. Kıkırdak kostaları şöyle bir birleşiyor. yedinci e, kaburganın kıkırdak kostasıyla birleşip o şekilde sternuma tutunuyor. on birinci ve on ikinci kostalar ise yüzen kostalardır. Bunlar sternumla eklem yapmazlar ve bunlara costa fluctuantes adı verilmekte. Şimdi kost, tip, tipik kostaların özelliklerine ve atipik kostaların özelliklerine bakacağız. Şunları bir kaldıralım. Şu an elimizde tipik bir kosta bulunmakta. Kostanın şu arkadaki şu kısmına extremitas vertebralis adını vermekteyiz. Öndeki kısmı ise extremitas sternalis adını almakta. Extremitas vertebralis'i ve extremitas sternalis arasında şu kısım corpus costa adını almakta. Şimdi extremitas vertebralis'i detaylı inceleyelim. Şu uç kısmına caput costa adını vermekteyiz. Caput costa'nın şöyle baktığımızda iki tane eklem yüzü var bu kısmında ve bunları ayıran şurada bir eğrilik var. Şu eğriliğe crista capitis costa adını vermekteyiz. Şu üstte ve altta bulunan eklem yüzlerine ise facies articularis capitis costa adını vermekteyiz.
Caput costa'nın şöyle ön kısmına doğru gittiğimizde collum costa'yı görmekteyiz. Collum costa'nın üst kısmında crista colli costa bulunmakta. Daha sonra şurada oluşan şu kısma tuberculum costa adını vermekteyiz. Tuberculum costa'da bulunan eklem yüzlerine facies articularis tuberculi costa adını vermekteyiz. Sonra e, şöyle öne doğru bir açılanması var. Arcus costa adını vermekteyiz. Şurada corpus costa'yı görmekteyiz. Corpus costa'nın alt yüzüne baktığımızda sulcus costa'yı görmekteyiz. Şimdi costa prima'ya bakalım. Costa prima birinci kostadır. Yine caput costası, collum costası, tuberculum costası var. Atipik özelliği ise şurada bakın. Tuberculum musculi scaleni anterioris bulunmakta. Bunun önünde ve arkasında oluklar bulunmakta. Öndeki oluk sulcus vena subclavia, arkadaki oluk ise sulcus arteria subclavia adını almakta. Şimdi ikinci kostaya bakalım. İkinci kostaya costa secunda adını vermekteyiz. Atipik özelliği ise şu kısmında görüyorsunuz. Tuberositas musculi scaleni anterioris bulunmakta.